Benden uzun zamandır ayı sezondayız lafını duymuyorsun çünkü değiliz. Al sana meyvelerini toplamaya başladık bile. Daha 10 gün önce yaptığımız altcoin sepetinde neler oldu neler, zarar eden hiç yok. %20 kazandıran coin bile burada. Evet, sadece 10 günde ama benim bu altcoin sepetinden beklentim çok daha yüksek. Fakat bu sepete bazı yorumlar geldi. Bazı arkadaşlar 10x'leri 20x'leri az bulmuşlar, beğenmemişler. Tamam dedim, tamam eyvallah. Bazıları kimsenin bilmediği veya gözden kaçırdığı ve iyi borsalarda listelenmiş 100x, hatta bazı durumlarda kim bilir 1000x'e koşabilecek, 1000x potansiyeli olabilecek, yani büyük vurgun hedefli özel bir altcoin sepeti bu videoda yapıyoruz. Amacımız tabii ki de milyoner olmak, yani hep birlikte. Bu video özel bir video olacak ve belki de hayatının dönüm noktası olacak. O nedenle bu videoyu baştan sona izlemelisin. Bunu söylüyorum. Bu arada güzel bir duyurum var. Güzel bir duyurum var. Ledger Fransa ile anlaştık. Senin için bir adet Ledger Nano X ve iki tane de yine en son çıkan Nano S Plus cihazından kopardım. Evet, burada dağıtacağız. Bu kampanyaya katılmak ve bunlardan bedava kazanma şansı yakalamak istiyorsan da ne yapman gerekiyor? Bir, kanala hemen abone ol. Değilsen abone ol. Bu videoyu beğen ve kampanyaya katılmak istediğini belirten bir yorumu da bu videonun altına bırak, tamam mı? Çok kolay. Yani 3 adım var sadece. Orijinal kaynağından satın almak istersen de bu videonun altına linkini bırakıyorum. Ya da yorumlarda da eklerim. Yani o linkten satın alırsan ve kargo sürecinde bir sorun olursa yani bana orada işte Telegram'dan ulaşabilirsin @erencaner olarak. Ha, senin için direkt Ledger'a sorabilirim. Böyle bir artısı olabilir eğer o aşağıdaki linkten alırsan. Evet, şimdi kankalar öncelikle altcoin sepetine geçiyoruz ve iyi borsalarda listelenmiş 10, yani daha doğrusu iyi borsalarda listelenmemiş 10.000 tane coin'i bulabilirsin. Ama seçimi kolaylaştırıp para kazanma oranını yükseltmek için çok ucuz olmalı ve hacmi kötü olmamalı yani seçeceğimiz coinlerin ve en azından da en az bir iyi borsada listelenmiş olmalı. Ben açık konuşayım abi. Projesi falan bu altcoin sepetlerindeki coinler için biraz konuşacağız ama çok da önemli değil. Boğa gelince zaten abi çok çok böyle hani rezalet ötesi bir coin değilse zaten neredeyse hepsi fırlıyor. Yani içinden bir tanesi bile şu an seçeceklerimizden 1000x yapsa zaten ihya eder abi. Yani bu altcoin sepetinde tabii nasıl yatırım yapmak istiyorsan nasıl yatırım yapman gerekeceğini de videonun sonunda anlatacağım. Bir de sürpriz coin de olabilir. Anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Evet tabii yani kesin 100x yapacak demiyoruz ve hani bu böyle bir kesinlik zaten hiçbir yatırım enstrümanında yok. Sonradan bunları söylüyorum. Sonradan bıdı bıdı olmasın. Evet kankalar, herkes hazırsa bam bam başlıyoruz. Müziğin sesini duydun, gong'un sesini duydun. Evet kankalar, şimdi birincisi BridgeBot. BridgeBot. Evet, birinci coin geldi. Son 24 saatte 30 bin dolara yakın hacmi var. Bitget borsasında listeli. Listelendikten sonra ayı sezonunun sert etkisiyle 2-0 daha eklemiş. Yani oraya gelse zaten 100x demek, anlatabiliyorum değil mi? Ama şöyle bir baktığımız zaman kullanıcıların kimlik doğrulama olmaksızın DeFi üzerinde alsat yapabilmesini sağlayan bir platform olma iddiasında. Ve yani tabii Yani proje kısmı tabii normalde çok önemlidir ama bu altcoin sepetinde başta dediğim gibi çok da önemli değil yani. Çünkü amaç büyük vurgun, bunları söylüyoruz net. Şimdi Twitter profili çok böyle aktif olmaması bizlere dikkatli olup çok para basmamamız gerektiğini hatırlatıyor. Sadece az parayla büyük vurgun peşinde olmamız gerektiğini söylüyor. Net, bunları okuyalım. Hani ama güzel bir nokta olarak Binance projeyi fark etmiş ve bu coin'den bahsettiği bir yazı ve Binance'te listeli olmadığı için de başka nerelerden alabileceğini anlatan bir yazı yayınlamış. Şimdi gelelim sadede. Evet, Bridge dedik. Şimdi kanka başında 8 tane sıfır var. Bunu söyleyelim. Seneye Fed'in faizleri düşürmesi ve para yakmayı durdurmasıyla girilebilecek olası bir boğa sezonunda nereye kadar gidebileceğini yani aslında bu bilinmiyor. Yani zirveye gelse zaten şurada abi 5000'de ne kadar, yani şuradan baksan bak buradan şuradan aldığın zaman yani 9840'lara gidiyor. Yani aslında yani nerelere, 100x'lere gidiyor aslında oraya gelse. Ama yani tabii ilk kademede ben burada biraz yani bir miktarını 50x'ini sonra full'de 100x'te bırakabilirim. Burada artık malı boşaltmayı planlıyorum yani açıkçası. Yani az bir miktar da sonraki bilinmezlik için tutabilirim. Yani bunu da söyleyeyim. Az bir miktarı da çünkü kriptolarda hiçbir şey belli olmuyor. Yani orada nasıl bir şey ayarlamamız gerekiyor diyorsan da ana paranı alırsın. Risksiz gidersin yani risk free gidersin, anladın mı? Ondan sonra düşmüş çıkmış. Hani paran cebinde ya, o sana bir rahatlık verir. Yani durum bu yani. Ben ama hani kişisel olarak 50x 100x de orada vurup kaçarım muhtemelen. Şimdi BridgeBot dediğim gibi Bitget borsasında var. Bir de burada görünmüyor ama Uniswap'ta falan da var. Bitget'e üye olmak istersen de bu videonun açıklama kısmında muhtemelen komisyon indiriminde özel üyelik linkleri olacak ve yorumlarda olacak. Oradan üye olursan sadece Bridge'de değil genel olarak diğer coinlerin alım satımında da avantaj elde edebilirsin. Şimdi kanka sepetin ikinci coin'i Gala, tamam mı? Bu manyak bir yükseliş yapıp elinde tutan herkesi zengin ettikten sonra çok fena düşen token, yani Gala'dan bahsediyorum. Twitter hesabı gayet aktif. Yani Gala'nın tabii çok düşmesinin iki sebebi var. Birincisi malum zaten ayı sezonu. İkincisi de işte kurucu ortakları Eric ve Wright'ın aralarında çıkan anlaşmazlıkla CEO'nun belki de şirketi finanse etmek amacıyla Gala tokenları sert şekilde satması. Bunlar tabii hani bu konuşulanlar hoş şeyler olmasa da ben minimal şekilde alacağım ve amacım büyük vurgun olacağı için bunları es geçiyorum. Yani hani çöp olursa da olsun, anladın mı? Çünkü büyük vurgun amacı bu. Çöp olursa olsun. O nedenle hani şimdi şöyle bir analize baktığımız zaman 40x yapması durumunda ilk parti galayı boşaltıp finali de 80x'te yaparım abi. Fakat birazdan bahsedeceğim. Birçok iyi borsada listelendiği için sürpriz ve potansiyeli de var. Yani o nedenle az bir miktar belki işte 100x için, belki 200x için, sonrası için kenarda tutabilirim. Bunları söyleyelim. Gala bildiğin üzere zaten Binance, Kraken, KuCoin, Bitfinex, Gemini ve Bitstamp gibi birçok borsada var. Ekranda görüyorsun. Evet, geçiyoruz 3. coin'e.
Gelen dostlar kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmasınlar. Ledger'ı da başlattık. Biliyorsun 3 tane baba Ledger gelecek bu ay. Desteği göster. Şimdi 3. coin ise Türkiye'de pek konuşulmuyor şu an ama bu sepette ekliyorum Raka, Radyo Kaka. Evet, biz Radyo Kaka diye canlı yayınlarda Mega Boğa'da çok konuşuyorduk. Çünkü Mega Boğa'nın en erken yükselen coinlerinden bir tanesiydi. Tabi buraya eklememin bazı sebepleri var. Birincisi Raka hala sıcak. Raka hala sıcak. Yani şimdi içeride trade var. Anlatabiliyorum değil mi? İçeride trade var. Aktif trade var. Bak şimdi geçen son 24 saatte koca Binance ağında en çok trade yapılan coin olmuş, tamam mı? Bunları görüyoruz burada. Bunları analiz etmek, masaya koymak lazım. Ve tabii bunun dışında CoinGecko'da da Polkadot, Bitcoin, Link ve işte demin sepete eklediğim Gala gibi bu coinlerle birlikte en çok aranan coinler listesine girmiş. Güzel, güzel. Demek ki sıcak bir hava var içeride ve piyasanın daha da yükselmesi durumunda bu coin'i yükseltebilirler. Zaten vurgun amaçlı bir sepet yani, olmasa da canımız sağ olsun yani, ne diyelim abi yani. Çok düşünmeden atıyorum sepete ve ikinci sebebimse tabii burada büyük mega boğada en erken yükselenlerden bir tanesi oldu. Eğer yine aynısını yaparsa, şahsen hedefleri erkenden gelirse ne olur abi? Birçok insan başka coinlerde yükseliş beklerken ben ana paramı buradan çekerim. Karı da boğanın başlarında olabileceğimizi düşünerek toplam aslında çekip karı da henüz yükselmemiş altcoin'lere dağıtabilirim. Yani millet başka coinlerde yükseliş beklerken ben zaten yükseliş paramı, yani orada parayı kazanıp diğer coinlere dağıtabilirim. Yani böyle bir avantajı olabilir Raka'da tabii. Burada benim kişisel hedefimse 50x 66x arası. Yani buralarda kademeli bozmak. Bunları söylüyoruz. Burada tabii biraz daha riskini azaltmak isteyenler için 10x'e koyduk yani 10x'i de koyduk yani, hani onu da söyleyelim ama benim bir 10x bekleyen hedefim yok yani burada. Yani tabii şunu da söyleyelim, sepet yapmamızın sebebini de unutmayalım. Bazı coinler eski seviyesini hiç göremezken bazıları aynı seviyeye geliyor. Bazıları katlaya katlaya arşa çıkıyor. Yani bol x'ler üzerinden genel iyi bir ortalama tutturmayı ben hedefliyorum. Yani şimdi durum bu. Raka zaten OKEx, Gate, KuCoin, BBOX, Bitget, Bybit, MXC ve Bitmart gibi birçok borsada var. CoinEx'te var. Evet, şimdi geçiyoruz dördüncü coin'e. Hızlıca devam edelim. Şimdi bana incele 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 diye birçok tweet'in geldiği Starlink. Tamam, sonunda inceledim ve sepete ekledim. Starlink şu an Metaverse tarafında en çok hype'lananlardan bir tanesi. Tabi buraya ekliyoruz. Biraz da sebebi de var tabi. Boğa bitince, boğa bittikten sonra kendisine iki tane sıfır eklemiş. Yani düşmüş. Zaten o sıfır geri silse yani 10x 100x potansiyel demek yani. Şu an Starlink en çok hacmin döndüğü 3. Metaverse projesi. Şuradan gösterelim bak. Hatta bak 2'ye gelmiş. Bak canlı canlı burada ben bakarken Mana'nın altındaydı. Mana'nın üstüne çıkmış volüm olarak. Yani güzel.
Şimdi tabii bunlar güzel ama ne yazık ki çalışan bir web sitesini <laughs> görmüyorum. Yani şöyle baktığın zaman web sitesi bir türlü açamadım bugün. Bir türlü açamadım. Yani ben onun yalancısıyım yani, bir türlü açamadım. Hadi tabii hayır yani bu tabii 100x potansiyeli varsa onu engellemez büyük ihtimal ama büyük paralar bağlamamak için de bence bu bir işaret yani. Çünkü çoğu daha acemi demek yani aslında coinler aslında böyle yani 100x, 200x falan diyoruz ama hepsi aslında daha acemi yani çocuk. Dolayısıyla bir projenin web sitesi neden çalışmaz ben anlamıyorum. Umarım anlık bir problemdir. Dolayısıyla hani olabilir tabii ama olmaması daha iyi. Şimdi kankalar bu normalde aslında yani 10x potansiyeli var ama hani son anda yaptığı sert yükselişle bunun da ötesine geçebileceğini gösterdi ve yine de tabii büyük risk almamak lazım ama 17x ve 28x hedeflerine doğru koşabilir. Hani oralarda koşarsa ben oralarda satıp çıkabilirim. Peki neden hani şimdi Metaverse'ü konuşuyoruz? Raka bu neden Metaverse coinleri bu sepete ekliyorum? Bunu açıklayayım, tamam mı? Birincisi tabii Metaverse olayı bence Apple Vision Pro adlı Apple'ın Metaverse gözlüğü piyasaya çıkınca tekrar hype yapmasını ben bekliyorum. Herkes o zaman konuşmasını bekliyor. O zaman tabii bunları söylemenin bir anlamı yok. Bunları önceden analiz etmek, görünmeyeni görmek, ortaya koymak önemli. İşte bu videoyu izleyenlerin de bir farkı olmalı. O yüzden yani aslında bu videoyu izliyorsan şimdiden, erkenden izliyorsan şanslısın büyük ihtimalle. Şimdi Apple Vision Pro, Apple'ın Metaverse gözlüğü piyasaya çıkınca ben Metaverse'te tekrar bir hype bekliyorum ki Apple bunu ilk 360 derece bilgisayar olarak tanıtıyor. Bak görüyorsun, Spatial Computer olarak tanıtıyor. Yani bunlar önemli şeyler. Burada tabii bu şekilde pazarlıyor ama dünyada sanırım ilk defa bir şirket bu sözü, bir sanal gerçeklik gözlüğüne bilgisayar diyor. Dolayısıyla sektörü değiştirecek. Metaverse'ü 2024 ve 25 yıllarında çok konuşabiliriz. Çünkü Apple biliyorsun her şeyde aslında telefonda da öyle bekler, bekler, olgunlaşmasını bekler, rakiplerinin yaptığı hataları görür, oturur belki de ürünlerini analiz eder ve bir kere yapar, en iyisini yapar. <laughs> Genelde böyle. Tabii Apple bu yeni ürününü 2024'ün başlarında tanıtmayı planlıyor. Şimdi tabii sonuçta burada da bir ekosistem olacak. Burada da uygulamalar hayata geçecek. Metaverse projeleri belki milyonlarca Apple kullanıcısına yeni ve heyecan verici bir yolla ulaşmaya başlayacak. Hani sonuçta Apple gözlüğü üzerinde bu uygulamalar pekala çalışmak isteyebilir. Burada tabii tek sıkıntı ne abi? Gözlüğün fiyatı. Tek sıkıntı o. Yani 3500 dolarlık fiyatı herkesin bu gözlüğü alamamasına sebep olur ki. Hele ki yani Meta'nın gözlüğünün 500 dolara satıldığı bir dünyada yani bu normal. Ama ne olursa olsun bir Metaverse hype'ına bence hazır olmak lazım. Evet, geçiyorum bir sonraki coin'e. Beşincisi de Victoria VR. Şimdi diyorsunuz ki burada genelde aynı coin'lerden bahsediyorsun. Al sana süper bir video ve belki de bu coin'lerin birçoğunu hiç duymadın. İşte bu da Victoria VR. Bu arada bu videoda anlattığım coin'ler sponsorlu falan değil yani hiçbiri bana para mara vermedi. Hatta bu videoyu çektiğimden haberleri bile yok. Neyse, şimdi Victoria VR düştüğü yere gelirse temiz bir 60x potansiyeli var. Web sitesine baktığımızda zaten Unreal Engine'la geliştirilmiş hardcore bir gaming proje havası var. Buralarda görüyoruz. İşte burada aşağı indiğimiz zaman Intel, Nvidia falan buralara koymuşlar.
Burada bak şimdi Nvidia, Intel falan buralarda var. Tabii yani buralara bunları yazmak birazcık aslında genelde bu işler şöyle işliyor. Bu adamlar gidip örneğin Nvidia'nın halka açık yapay zeka asetlerini, projelerini kullanıyor. Sonra buraya yazıyorlar. Hani aslında Nvidia'nın bundan haberi belki de yok yani ama ne var? Burada şunu görüyoruz kanka bak. Direkt olarak partnerlere, iş ortakları alanına Dell, Deomaker falan bunları yazmışlar ki doğruysa güzel bunlar. Şimdi burada tabii bir uygulaması var. Bir böyle bir demo yapmışlar. Fiziksel bir demo. Bak ekranda da şu an görüyorsun. Burada tabii el takibi yapan fiziksel öğelerle etkileşime geçen bir demo bu. Ki aslında başlangıç için bence fena değil. Evet kankalar, şimdi durum bu. Yani güzel gidebilir, güzel şeyler yapmışlar. Özellikle bak ayı sezonunda bunları yapmaları güzel. Bunları konuşalım. Evet, şimdi tabii şöyle bir analizine baktığımız zaman boğa sezonuna girmesiyle birlikte yükseliş yaparsa benim ilk hedefim burada 38x ve orada tabii bir kademe malı satmak olur ve çünkü oralarda dikkat ediyorsan bak 38x'te biraz gitmiş gelmiş gitmiş, bak burada bir dirençten dönmüş. Dolayısıyla burada bir kademe satarım. Yani oturup direkt 60x'i beklemem. Ha, riski bol ama hani risk yani bekleyen de olur. Çünkü bu konsepti, bu sepetin konsepti böyle. Ama bir partiye 38x, ikinci parti için de 60x hedefini koyarım. Gelir gelmez o ayrı. Ama şöyle bir baktığımız zaman Victoria VR, Huobi, KuCoin, Gate, Bitmart gibi bazı borsalarda var. Henüz Binance'a girmemiş. Bakarsın oraya da girer. Yani belli mi olur, zamanla göreceğiz. Evet kankalar, şimdi tabii geldik uyarı bölümüne. Ekranda da coinleri şöyle bir gösterelim. Evet, geldik uyarı bölümüne. Bu arada şöyle şimdi bazılarınız diyordur içinden ya hani kanka şöyle bir coin de vardı niye eklemedin, değil mi? Bunları diyebilirsin. Altcoin sepetleri karman çorman değil, belli bir stratejiyle yapılmalı. Yani hani her sepetin farklı bir hedefi, farklı bir stratejisi olmalı, farklı bir davranış metodu olmalı. Birinde tarihi diplere inmiş coinleri alır sepet yaparsın. Biliyorsun ya bizim tarihi destek sepeti var. Bitcoin Cash'i 100 dolardan ekledik, al bugün 245 dolar yani hani yani biliyorsun yani tarihi destek diyorsak onun da bir sebebi var. Şimdi tabii yani bunda da mesela bu coin'de de bu sepette de daha doğrusu daha fazla risk alıp daha az para atacağın ama ne bileyim 30x, 50x, kimi yerde 100, hatta kimi yerde hani kriptolar yükselince durdurak da bilmiyor bazen. Kimi yerde de 1000x potansiyeli mevcut. Dolayısıyla sen bu iki sepeti birbirine karıştırsan çöp olur çöp olur, bunları söyleyelim. Hiçbir alta yaramaz. Ha bir başka sepette de çok iyi projeleri seçersin. Orada da dersin ki ya bunlar çok iyi proje, ben bunları uzun vadeli tutacağım kanka. Ne bileyim işte hani bunlar yani her altcoin sepetinin stratejisi farklı olmalı. Çünkü hepsine farklı para atarsın. Yani ve beklentin de ona göre farklı olur. Ha istersen bir günde yani çok istiyorsan yorumlara yaz. Bir günde kokteyl yaparız abi. Kokteyl altcoin sepeti yani hepsinden koyarız yani. İstiyorsan öyle bir şey onu da yaparız yani. Şimdi kanka tabii Burada şöyle bir uyarı yapmak istiyorum ben. Riski sevmeyip denemek isteyenler bu altcoin sepetine tüm portföyünün %1'ini bence emanet etmeli. Orta şekerli risk sevenler %5'ini, çok risk sevenler de maksimum %10, hadi ne bileyim %20 belki en %20 bile fazla %15. Yani bunları sepete ayırmalı. Ötesine geçmesin. Ötesine geçmesin. Şimdiden söylüyorum. Çünkü yani bol risk risk demek. Bol X potansiyel demek risk demek. Ona göre bunları açık açık söylüyorum. Hani yani risk var. Risk her yerde var. O yüzden bütün paranı basma. Hiçbir altcoin sepetine, hiçbir yere, Bitcoin'e bile bütün paranı basma. Bunları net net söyleyelim. Şimdi borsaları komisyon indirimiyle kullanmak istersen bu videonun açıklama kısmında ve yorumlarda sabitlediğim linklerden üye olup hemen kullanmaya başlayabilirsin. Bir de biliyorsun tam tamına 3 tane Ledger vereceğimiz kampanyamızı Ledger Fransa'nın desteğiyle başlattık kankalar. Şimdi katılmak için tabii ki de kanala hemen abone ol. Birincisi, iki olarak bu videoyu beğen ve katılmak istediğini belirten bir yorumu da mutlaka bu videonun altına bırak. Mutlaka yaz onu. Evet, sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz. Görüşürüz. Evet, hoşça kal. Bye bye.